Darıca'da vatandaşların daha sağlıklı yaşam sürmesi amacıyla ücretsiz vücut analizleri yapılarak vücutlarındaki kas ve yağ oranlarına göre ilgili spora yönlendiriliyor.
Öyle mi çeviriyor?
Düzenlenen etkinliğe Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık başta olmak üzere AK Parti Darıca İlçe Başkanı Köksal Şakar, Milliyetçi Hareket Partisi Darıca İlçe Başkanı İlhan Yaşar ve meclis üyeleri katılım sağladı.
Başkanım, sağlıklı yaşam kapsamında vücut analizi programı düzenliyorsunuz. Bu program her hafta devam ediyor. Vatandaş da halk da yoğun bir ilgi gösteriyor. Neler düşünüyorsunuz?
Evet, sağlıklı vücut, sağlıklı yaşam ve vücut analizi bir projedir. E, Darıca sahilinde bizim Eğitim Spor Kulübü'ndeki hem e, spor hocalarımız, hem diyetisyenimiz, hem yaşam koçumuzla birlikte e, elektronik cihazlarımızla birlikte vatandaşlarımızın vücut analizlerini ortaya çıkartıyoruz. Amacımız o. Bundan da en büyük kastımız vatandaşlarımızın vücudunda sağlığını ilerleyen günlerde tehdit edecek bir unsur var ise bunları belirlemek. Bu konuda biz de spor yapması konusunda da spor sahalarımıza, spor alanlarımıza, spor salonlarımıza onları yönlendirmek suretiyle teşvik etmeye çalışıyoruz. Buradaki ana amacımız Mutlu Şehir Kocaeli'de, işte Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın hep söylediği gibi Mutlu Şehir Kocaeli'nin altında Darıca'da mutlu bir Darıca'da yaşamak, Darıca'nın insanların mutlu olması, huzurlu olması, sağlıklı olması bizim ana felsefemiz. Onun için uğraşıyoruz, çaba sarf ediyoruz.
Başkanım, son olarak şunu soracağım. Ee, yakın zamanda bir çalışma yapacak mısınız? Yeni projeleriniz var mı? Bundan da bahsetmek ister misiniz?
Belediyecilik devamlı sürekli gerektiren bir iş. Her gün çalışma yapıyoruz, her gün sokaklardayız. Belediyemizin e, müşterek hizmetleri, zaten halkımızın müşterek problemlerini giderme noktasında tabii hizmetlerimiz devam ediyor. Tabii bunlara yenisini katmak için de tam kadro ekiplerimizle beraber sahadayız, canla başla çalışıyoruz. Tek hedefimiz bize güvenen, bize destek veren kim varsa herkesi mahcup etmemek adına canla başla çalışmaya devam ediyoruz.
Başkanım, geçen hafta da Balyonos Koyu'ndaydınız bildiğimiz kadarıyla vücut analizi hizmetinizle. Bugün de Darıca Millet Bahçesi'ndeyiz.
Evet, bu devamlı dolaşan bir yer. Özellikle sahillerde Millet Bahçesi, Dudayev, Balyonos Koyu gibi özellikle de sahillerde olan vatandaşlarımıza yaptığımız bir analiz. İç kısımlarda da düzenlemeyi düşünüyoruz. Ama sahillerde sadece Darıcalılar yok. Gebze'den, Çayırova'dan, Dilovası'ndan, İstanbul'dan da insanlarımız var. Bizim de ana gayemiz zaten Şeyh Edebali'nin sözü gibi insanı yaşat ki devlet yaşasın. İlla Darıcalı olması gerekli değil. Bu hizmetten e, herkesin faydalanması gerektiğine inandığımız için herkese eşit mesafede hizmet vermeye de- devam ediyoruz.